Kuvvetli alkışlarınızla <laughs> Bay Mustafa ve Tanju Çolak geliyor.
Vallahi şoktayım. Ben de buradan öğrendim. Sürpriz var dedi. Ama kalbim çok attı. Çan çin çon. Kolay değil yukarıdan gelmek. Sevgili dostlar, bu Bay Mustafa işte. Her an her şeyi yapabilir. Büyük bir sürpriz yaptı. Mutlu olduk mu? Olduk. Siz de mutluysanız bizim için de çok daha değerli. Siz sevgili dostlarımızı böyle bir günde yanımızda görmek tabii ki bizleri mutlu ediyor, keyiflendiriyor. İyi ki varsınız. Zaten insanlar dostlarıyla büyürler. Dostlarıyla güzel şeyleri paylaşırlar. Biz de burada Sayın e, Bay Mustafa sayesinde elli sekiz yaşına geldim. İlk defa böyle bir şeyle karşı karşıyayım. İki Dünya Savaşı, dört Dünya Kupası gördüm. Ben böyle bir doğum günü görmedim arkadaşlar. En önemlisi, iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum.
Tanju abi, böyle bir gecede beni de onurlandırdığın için, beraber olduğun için sana öncelikle çok teşekkür ediyorum. Evet, e, Tanju abim özellikle der ki, ya bizim sanatçı dostlarımız buraya kadar geldi, birlikte bir fotoğraf alalım.
Gördüğün gibi.
Mutlu bir yaşı olsun her ikisi ve her buradaki misafirlerimiz için.
Tanju abi yani dünyaya mal olmuş hakikaten, e, bütün e, nesillere hitap etmiş çok e, büyük bir sporcu ki ben futboldan hiç anlamam ama Tanju abi olunca akan sular durur. Keza Ahmet abi de burada <laughs> çok kıymetli büyüğü ve yine kendi alanında son derece kaliteli bir isim. Gerçek bir beyefendi, tanımaktan onur duyduğum Mustafa Bey. İki doğum günü bir arada. Allah nicelerine eriştirsin sağlıkla, mutlulukla. Çok teşekkürler, aranızda olmak çok güzel.
Suat Bey ve Meltem Hanım da geldi. Onlardan da alalım.
Evet, ben de tabii iki çok kıymetli dostumun e, biraz gecikmeli de olsa bu güzel gününde olmaktan çok mutluyum. E, çok güzel bir ekibiz zaten burada. Dostlarımızla birlikte çok değerli sanatçılarımız var. Bay Mustafa ve sevgili Tanju abim, Tanju Çolak'ımızı, bizim için çok kıymetli abimizi e, kutluyorum. Nice yaşlar diliyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Suat Bey ve Meltem Hanım.
Evet, iyi akşamlar. Merhabalar abiciğim. Evet, biri abim, biri kardeşim, iki değerli insan. Önce sağlık diliyorum. Hayırlı yaşlar diliyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.